Abla diyelim. Çünkü ben il gençlik kollarında görev yaparken bizim ana kademede görev yapıyordu. Sonra milletvekilimiz oldu. Değerli ilçe başkanım, Trabzonlar Dernek Başkanımız, kadın kollarımızın kıymetli başkanı, kıymetli yönetim kurulu üyemiz, muhtarımız, diğer sivil toplum, diğer derneklerimizin başkanları. Velhasıl burada bulunan çok kıymetli dostlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Öncelikle yeni mekanınızın hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Biz buranın ruhsatını daha almadınız herhalde. Öbür tarafa gittik. O yüzden biraz geciktik. Hakkınızı helal edin. Esasen <clears throat> 2019'dan sonra çok fazla bir araya gelme imkanı bulamadık maalesef. Ülkemizin içinde bulunduğu, bütün dünyayı da etkileyen bir pandemi sebebiyle eski sosyal hayatımız, eski sosyal ilişkilerimiz maalesef oluşturulamadı. Yeni bir modele, yeni bir işte elektronik ortamda birbirimizle görüşmeye mecbur kaldık. Elhamdülillah bugün geldiğimiz noktada artık bir arada en azından oturabiliyoruz, sohbet edebiliyoruz. İnşallah ülkemiz tekrardan bu karanlığa yönelmez. İnşallah vakalarda ciddi artışlar olmaz. Ve bu en azından bu haliyle bu hastalıktan, bu illetten hep beraber kurtuluruz diyorum. Tabii sivil toplum bizim için önemli. Özellikle belediye, parti, sivil toplum ilişkilerinin doğru organize edilmesi, doğru ilişkiler kurulması, doğru zeminde iletişimin sağlanması, hizmetlerin vatandaşa doğru gitmesi açısından da önemli. Buradan gelecek olan kalp atışlarını, nabızlarını doğru okuyabilir, doğru bunlara yönelik çözümler üretebilirsek vatandaşımızın beklentilerini, hemşehrilerimizin beklentilerini de karşılama yönünde adımlar atmış oluruz. Güngören'de de Trabzonlular Derneğimiz gibi birçok Trabzonlu derneğimiz, yani köy derneklerimiz var, ilçe derneklerimiz var. Zaten ilçemizde de demografide Trabzon birinci sırada. Daha sonra ikinci sırada Malatya geliyor. Başkanımız Malatyalı. O da Belki bu vesileyle Malatya'ya selam göndermiş olalım.
Zaten lideriz.
İnşallah Malatyalı derneklerimizle de bir araya geleceğiz. Biz esasen yaz aylarının başında <clears throat> derneklerimizin başkanlarını gruplar halinde belediyeye davet etmeye başladık. Ve orada bazı çalışmalarımızı kendileriyle paylaştık, istişarelerde bulunduk. Bu aylarda Eylül, Ekim gibi tekrar kapanmalar olmaz ise Derneklerimizi bizim artık ziyaret etmek istediğimizi söyledik. Onlar da sağ olsunlar güzel karşıladılar. Esasen bu çalışmaya biz pandemiden önce başlamıştık. Bazı derneklerimize gitmiş, bazı kahvelerimize gitmiş, semt buluşmaları kapsamında yaptığımız çalışmaları ve yapacağımız çalışmaları anlatma fırsatı bulmuş, vatandaşlarımızı da dinleme fırsatı bulmuş. Sonra araya işte pandemi girdi. Şimdi tekrar <clears throat> gümrükler açıldı diyelim. Önümüze bakalım inşallah. Bugün bu vesileyle tabii ben arzu ederdim böyle hazır sizlerle bir arada olmuşken şöyle Güngören'de biz 2 yılda neler yaptık, neler yapmak istiyoruz, bunları böyle uzun uzun teferruatlı paylaşmayı sizlerle arzu ederdim. Ama bugün aramızda kıymetli bir misafirimiz var, milletvekilimiz var. Onun da süresini çok çalmama adına, sizlerin de tabii her ne kadar pandemi koşullarına uyuyor olsak da dar bir ortamda kalabalık haldeyiz. Beni tekrar davet etmenizi istiyorum. Bu çerçevede daha geniş bir sunumla inşallah sizlerin karşısına çıkmak, diğer derneklerimizi ziyaret etmek isterim. Çünkü şu an anlatacaklarım ancak her bir çalışmanın, her bir projenin özetinin özeti birer cümle, ikişer cümle ile kısıtlı kalacak, yarım kalacak. Daha uzun bir vakiti bize verirseniz, o imkanı tanırsanız inşallah tekrar gelmek isteriz diyelim. Bizim <clears throat> bir tane hedefimiz var Güngören'de. Zaten 92'den beri Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşlarının yönettiği bir başarılı bir ilçe belediyesi devraldı. Ama şöyle bir sorumluluğumuz var. Biz aldığımız noktadan çok daha ileri noktaya götürmekle mükellefiz. Bir Merter'de bir iş adamımızı ziyaret ettiğimde o şunu söyledi. Ben esasen solcuyum ama AK Partili belediyelerin çalışmasını daha çok beğeniyorum. Ona şunu söyledim. Bizim vatandaşımıza her gün daha iyisini, daha güzelini sunmakla ilgili bir sorumluluğumuz ve gayretimiz var ve enerjimiz var. Bunu diğer belediyelerde göremezsiniz. 30 sene önce gidin, nasılsa hala aynıdır. Bu motivasyon, vatandaşımıza hizmet motivasyonu bizi diri tutuyor. Çok çalışmak zorundayız. Bugüne kadar çok çalıştığımıza inanıyoruz. En azından elimizden gelenin tamamını verdiğimize inanıyoruz. İnşallah bundan sonra daha da güzellerini yapacağız. Sizlerle artık projeleri konuştuğumuz değil, açılışlarda bir araya geleceğiz ve Güngören'in çehresinin nasıl değiştiğini hep beraber inşallah müşahede edeceğiz diyorum. Tekrar davetiniz için teşekkür ediyorum. Sözü kıymetli vekilimize, ablamıza bırakıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Meclisi'nde görev yapıyorum. Ana konularımdan birisi teknoloji, bilim ve sanayi olduğu için mecliste de Bilim Sanayi Komisyonu katip üyesiyim. Öncelikle gerçekten Trabzonların siyasete olan ilgisini, alakasını ve başarısını herkes takdir etti, söyledi. Ben de aynı konuya değinmek istiyorum. Siyasete olan ilgisini ve yeteneklerini de takdir ediyoruz Trabzonlu kardeşlerimizin. Cumhurbaşkanımızın da çok yakın mesai arkadaşlarının Trabzonlu olduğunu hepimiz biliyoruz. Başta Süleyman Soylu, Mustafa Varank, değil mi? Ondan sonra birçok belediye başkanımızın Trabzonlu olması vesaire. Trabzonluların siyasette böyle nötr durmasına rağmen dernek olarak nötr duruyorsunuz ama siyasetin içindesiniz. Bu kabiliyetiniz, yeteneğiniz var. Ve AK Parti siyasetinin içerisinde de çok güçlüler Trabzonlular. Bu noktada yani bizi muhakkak ki siz siyasette nötr böyle uzak durmaya çalışsanız bile bizden biraz siyasetin son gelişmelerini dinlemek istediğinize de eminim. Buyurun. Tabii AK Parti kuruluşundan itibaren Türkiye'nin o 2002 öncesi durumunu birçok burada gençler de dahil olmak üzere çok genç, işte yani yaşlar müsait olduğunu düşünüyorum. Bugün geldiğimiz noktada gerçekten dünyanın bu kırılma noktası yaşadığı pandemi, savaşlar vesaire çok ciddi sınavlar geçirdiğimizi hepimiz biliyoruz. Hepimiz yaşıyoruz, içerisindeyiz. Allah'ın izniyle bu sınavları teker teker şu an için aştık. Dün çok sevindirici rakamlar geldi. Türkiye %27.1 bu çeyrekte büyüdü. Bu sene sonu inşallah 200 milyar dolara vuracağız. Bilmiyorum, Güngören'in bu ihracat rekorunda değil mi? Etkisi nedir?
Ciddi payımız var, evet.
Tabii bir tekstil merkezi olarak özellikle Güngören'in ihracat şeyinde de bu başarısında, Türkiye'nin bu başarısında Güngören'in de çok önemli bir şeyi olduğunu, etkisi olduğunu düşünüyorum. Tabii ki şöyle bir şey söyleyebiliriz. Bu sıkıntılı dönemde pandemi 2 sene boyunca hem işverenlerimiz hem biz tabii ki çarklar dönsün istedik ama el verdiği kadarıyla işte çalışmaya yönelik, üretime yönelik her şeyi kolaylaştırmaya çalıştık olabildiğince. Ama tabii ki bütün dünyada çarklar bir anda durunca Türkiye'de bundan çok ciddi sıkıntılı bir döneme girdi, etkilendi. Ama Türkiye güçlü bir devlet. Her zaman güçlüydü fakat Bu kaynaklar doğru yerlere akıtılmadığı zaman Türkiye zafiyeti geçmişti, orada öyle yaşadı. Yani Türkiye'nin kaynakları itibariyle, üretimi itibariyle her dönemde kendine yeter bir pozisyonu vardı. Ama bu kaynaklar işe, aşağı, üretime aktarılmayınca tabii ki vatandaş geçmişte bunların çok sıkıntısını çekmişti. Sayın Cumhurbaşkanımız göreve geldikten sonra, yani AK Parti iktidara geldikten sonra bu kaynakların hepsi üretime, ondan sonra istihdama, Türkiye'nin kalkınmasına yönelik, altyapısının yapılmasına yönelik. Bakın İngiltere'de, Rusya'da, Hong Kong'da 100 küsür sene evvel bütün metrolar yapılmış. Yollar keza öyle. Biz de bir zamanlar hatırlarım, yaz tatili oldu mu, bayram oldu mu hepimiz elimiz yüreğimizdeydi. Niye? Çünkü Trabzon'a giden, işte Sivas'a giden, Malatya'ya giden hemşerilerimizin yarısı yolda telef oluyordu. Niye? Bir gidiş bir geliş yollardı. Şimdi Allah'ın izniyle alternatifli dört gidişli, dört gelişli yollarımız var. Bir Kuzey Marmara yolu yapmışız ki geçen gün biz de kullandık. Bolu'ya kadar şimdi gidiyor. Yani gerçekten Avrupa'da böyle bir yol yok. Amerika'da böyle bir yol yok. Yol medeniyet, yol ticaret. Bunların hepsini geçmişte yapılması lazım. Türkiye'de işte metro, İstanbul'da niye 100 sene evvel İngiltere'de yapılıyor, Hong Kong'da yapılıyor, Fransa'da yapılıyor da bizde neden yapılmamış? Bunların şeyini size takdirinize yani gidip kullanmak orada. Şimdi biz Allah'ın izniyle çok ciddi hem dış politikada hem iç siyasette hem ekonomide çok ciddi atılımlar yapıyoruz. Yani zaten atılımlarla başarılar, başarı hikayeleri yazarak geldik bu noktada. Türkiye'nin Allah'ın izniyle 2023'ten sonra da dünyaya söyleyecek çok şeyi var ve Türk insanına, Trabzonlusuna, Malatyalısına, Sivaslısına, herkese yetecek kadar büyük bir refah ve başarı, mutluluk ortamı sağlayacak büyük bir birikimi ve vizyonu var AK Parti'nin. Sayın Cumhurbaşkanımıza Rabbim hayırlı uzun ömür versin. Onun liderliğinde Türkiye'nin insanların hepsinin koşacak hedefleri var. Gençlerimize çok güzel bir ülke inşallah emanet edeceğiz. Sorunlarından arındırılmış, ekonomisi düze çıkmış, işte altyapısı tamamlanmış. Çünkü bazı milletler yükselişte olmakla beraber onların iniş dönemi başladı. Bizim Allah'ın izniyle yükseliş dönemimiz başladı. Biz çünkü bütün o sıkıntıları artık geride bırakıyoruz. Bundan sonra hem Güngören'in hem İstanbul'un hem de Türkiye'nin dünyaya söyleyecek, insanlığa söyleyecek çok şeyi olacak. Güzel hikayeleri, güzel başarıları olacak diye biz Rabbimize inanıyoruz, güveniyoruz.
Ben çok fazla burada sizin bildiğiniz şeyleri söylemek istemiyorum. Aslında biraz da sizi dinlemek istiyoruz. Çünkü her gelen siyasetçi burada muhakkak AK Parti'den bu hikayeleri anlatıyordur, bu meseleleri anlatıyordur, bu vizyonu ortaya koyuyordur. Ama sizin gerçekten bize söylemek istediğiniz sıkıntılar olabilir, takdir ettiğiniz hususlar olabilir. Bunları da dinlemek istiyoruz. Bunlar da çok mühim bizim için. Ben isterseniz sözü sizlere bırakayım şimdi. Sizleri dinleyelim. Siz de bekliyorsunuz.
Bundan bir şey alabiliyoruz. Bir marketten 1 lira eksik bir şey alamazsınız. Yani onun için bu esnafımız bu konuda da müthiş şey. Yani normal her türlü pazara çevirdiler. Böyle bir sıkıntı var.
Burada şey, tarım kooperatiflerinin şeyi var mı?
Yani büyük, sonra her mahalle aralarına BİM'ler açılmaya başladı. 101'ler açılmaya başladı. Bunlar müthiş bir tehlike. Zaten %65 esnafın şeyini, bakkalların şeyini almışlar üzerlerine. Öteki bakkal ne satacak? Gidiyor mesela yumurtacı yumurtayı veriyor, bitince parasını alıyor. Yani bakkalın yaşama şansı kalkmak üzeredir yani. Onun için bunlara da bir bakmak lazım. İkincisi de, üçüncüsü de belediye başkanıma, Merter'de tekstilcilerimiz gerçekten çok güzel, işlere değil ama orada müthiş şekilde bir ters doğru bir yol var başkanım. Trafik bir sıkışıyor, esnaf kavga yapıyor. Bir de bu esnafın içerisinde yabancılar da var. O şeylere, kavgalara da şey oluyorlar. Bilmiyorum siz mi söylediniz başkanım, bir şey duydum ama bir şey, tuzak yapılsın dedim. Ben esnafıma tuzak yapmam demişsiniz. Öyle bir şey var mı bilmiyorum.
Yok, öyle bir şey demedim.
Öyle bir Şakir Başkan.
Şakir Başkan.
Ya, o Şakir Başkan.